Yo, yo, Firari artistler.
Family ve ben sen.
Hey yo, şeklimiz olsun herkes duysun. Bu klana kafa tuta mermiye doysun. Saygıyı bize adam olanlar sunsun. Laga luga yapmasın düşman sussun. Bu şarkı bizden Wolf Team'e gelsin. Kaşınana firari artistler koysun. Pus sen kenarda kafanı çıkarma. Firari artistler geldi ölürsün. 7 yıldır kanunu dillerde. Artist kanunu bak her yerde. 4 yıldız başkan Wolf Team'de. Hamza abinin namı alemde. ST Real reis liderdir. Başkanın hasını da tanı öğren bil. Karşı konulmaz adam Ömer abi. Firari artistler sağlam tim. Çok güçlü kadro delikanlı tayfa. Firari artistler kalplerde başka, şeklimiz yeter gömeriz savaşta. Bu klan düşmanı affetmez asla. Bu şarkıyı aç bir de Wolf Team'i aç sen. Bu klanı ara bul aklına yaz. Firari artistler taş gibi klan. Hem tarzın olur burada hem de karizma. Bas gaza durma, dik dur korkma. Vur kır parçala düşmanı solla. Firari artistler işte burada. Kafa tutana getirir ecelini zorla. Katıl hadi bu klana şeklini göster. Firari artistler kim öğren. Farkımızı cümle alem söyler. Bu klan sağlam koyuyor ses ver. Arkana bakma, boşuna da kaçma. Reis kanunu acımasız usta. Wolf Team alemi karizmana hasta. Artist kanunu Başkan Hamza. Depresyonda bir bakışı yeter. Asaleti duruşu ona da eder. Klanın Hasan abisi kralını yer. 4 yıldız bu adam geleni ezer. Ona derler burada kaptan lider. Maf fark etmez ortam titrer. Tam bir produr takımı ateşler. Yan bakana Emin abin kökler. Artist Seyit ses dahisidir. Sarayı sever oranın efendisidir. Las kanunu 5 adamı tek devirir. Artist kanunu Mustafa delidir. Megalodon affetmez hiç kaşınma. Kafa tutana kafadan koyar oyunda. 4 yıldızlı bu çar yine koyuşta. Sami ve Seyidi kraldır oyunda. Batu Reis coştu deli dolu oynar. Müslüm babadan düşman korkar. Kaç yıldız var bak bu klanda. Firari artistler sizi zorlar. Bir keş geliyor Hüsodayı derler. 4 yıldız dolu bu klan beyler. Denize bulaşamaz kahpe köpekler. 3 yıldız koca kedi ezer geçer. TV isteyeni çoktur onun. Yıldız Tilbe'yi Wolf Team'de sorun. Yorum yapılmaz oyununa uğrun. Oynayışına hastayız Belarus'un. Düşman biz Kurşun bekler. Bu kadro gücüyle sizi de itekler. Savaşın sanatını bizden gör gel. Firari artistlerden öğren. Bas gaza durma, dik dur korkma. Vur kır parçala düşmanı solla. Firari artistler işte burada. Kafa tutana getirir ecelini zorla. Katıl hadi bu klana, şeklini göster. Firari artistler kim öğren. Farkımızı cümle alem söyler. Bu klan sağlam koyuyor ses ver. Bas gaza durma, dik dur korkma. Vur kır parçala düşmanı solla. Firari artistler işte burada. Kafa tutana getirir ecelini zorla. Katıl hadi bu klana, şeklini göster. Firari artistler kim öğren. Farkımızı cümle alem söyler. Bu klan sağlam koyuyor ses ver. Hey yo.